Çok teşekkür ederim. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Biz bunları yaparken hep daha ileri, daha güzel neler yapabilirizin derdindeydik. Ve bunu düşünürken de çok yönlü düşündük. İstedik ki artık bazı kültür ve temizlik anlayışının değişmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Çünkü Almanya'ya gittiğimde orada Karesi Belediyesi'nin kardeş belediyesi var. Stuttgart'a bağlı Schwäbisch Hall. Orada bu katı atık toplama merkezinin nasıl işlediğini de gördüm. Ondan sonra burada bunu nasıl yapabilirizle ilgili çalışmalara başladık ve çok şükür bu hale geldik. Tabii önemli olan bir tesisi yapmak değil, bunu işletebilmek de çok önemli. Bununla ilgili eğer uygun görürse mülki erkanlarımız, ben istiyorum ki okullarımızdaki öğrencilerimizi de buraya getirelim, burada eğitimini verelim ve öğrenilsin ki katı atık toplamanın faydaları. Çünkü katı atık çok önemli. Bizim burada yaptığımız ana temalardan biri, örneğin bizim kumbaralarımız var, kıyafet kumbarası. Buradaki kumbaralardaki kıyafetleri toplanıyor ve burada iyileri, düzgünleri toplanıp bir şekilde ihtiyacı olanlara biz veriyoruz. Biz bunu sağlamış oluyoruz. Bu çok önemli bir şey. Ve onun haricinde plastiktir, metaldir, camdır, bu tip malzemeleri de toplayıp bunların oluşumundaki elektrik su enerjisine gerek kalmadan, yeni enerjiye gerek kalmadan büyük bir tasarruf sağlamış oluyoruz.
Bugünkü açılışını yapacağımız şey aslında Balıkesir'in bazı konulara nasıl baktığının göstergesi. Karesi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Dışarıdan gelen insanlara Balıkesir'le ilgili izlenimleriniz neler dediğimizde ilk söyledikleri şey şehriniz çok temiz ve yeşil. İkinci söyledikleri de pazarlarınız çok güçlü ve ucuz. Bu iki özelliğimizi hep gündeme getiriyor dışarıdan gelenler ilk izlenim olarak. Sadece temiz olmak yeterli değil. Çünkü evler bir şekilde çalışıyor, iş yerleri çalışıyor. Hayat yenilenme gerektiriyor. Uzun süre kullandığımız eşyalarımız, çamaşır makinelerimiz, koltuklarımız bir süre sonra ihtiyaç fazlası haline geliyor, yenilenmesi gerekiyor. Bunların iki tane yolu var. Düzensiz bir atık şeklinde bunları sağa sola bırakmak. İkincisi de tekrar hayata geri dönüştürmek. 2017 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın değerli eşleri Emine Erdoğan hanımefendi kamu dairelerinde sıfır atık projesi başlattı. Bu herkese ilham oldu. Önce kamuda başlayan işler daha sonra vatandaşın da bilincine dönüştü. Bizler de yerel belediyeler olarak bu konuda olduğunca iyi çalışmalar yapıyoruz.
Balıkesir'de 20 tane ilçe belediyesinde ilk defa bir ilçe belediyesi böyle bir tesis yapıyor. Böyle bir bilinç ortaya koyuyor ve tabii ki tüm şehre bu şekilde örnek olmuş oluyor. Biz yıllardır evimizde bu plastik, cam, efendime söyleyeyim metal, kağıt ne varsa bunları hepimiz aile fertleri çöpe atmayız. Onun için ayrı bir çöp poşeti yaparız büyükçe, onun içine koyarız, o şekilde veririz. Bu şekilde kendimize göre değerlendirmeye çalışıyoruz.
Bu örnek tesisin ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Karesi Belediye'mizin öncülük ettiği çevre alanındaki şehrimizin temizliği, düzeni, tertibi ve her şeyden önce modern anlamda şehircilik, belediyecilik anlamındaki bu özel hizmeti Karesi'ye kazandırdığı için ben de tebrik ediyorum. Artık ülkelerin kalkınmışlık düzeyi, gelişmişlikleri sadece ekonomik gelir seviyesiyle, yani milli gelirle ölçülmüyor. Milli gelirin yanı sıra çok önemli bazı göstergeler var. Onlardan en başta gelenlerden biri de çevreye olan duyarlılık. Çevrenizi koruyabiliyorsanız, geliştirebiliyorsanız, gelecek nesillere huzur içinde daha da geliştirerek eskisinden daha iyi şartlarda intikal ettirebiliyorsanız gerçekten gelişmişliğin temel ölçütlerinden birini yakalamış oluyorsunuz.